Hiç, daha büyük bir şey için ayrılmış gibi hissettiniz mi? Tam olarak anlamasanız bile, sanki içinizde derinlerde bir yerlerde, sıradan değilsiniz. Seçildiniz, diyormuş gibi. Evet, öyle. Bu bir yanılsama değil. Abartı değil. Gerçek. Ve bunu açıkça anlamanızın zamanı geldi. Sen bu nesilde Tanrı'nın seçtiği kişisin. Bunu seni övmek veya egonu okşamak için söylemiyorum. Mesele bundan daha derin. Bunu söylüyorum çünkü kim olduğunu hatırlamanın zamanı geldi. Seni küçümseyen insanlar var. Kendinden şüphe ettin, değil mi? Geç kaldığını, başkalarının önde olduğunu, belki de unutulduğunu sandın. Ama unutulmadın. Allah, kimsenin görmediğini gördü. Senin bile dile getirmeye cesaret edemediğin duaları duydu. Ve karar verdi, sana kalmış. İşte cennetin bugün sana gösterdiği gerçek bu. Ve ne kadar kusurun olursa olsun, ne kadar hatan olursa olsun, ne kadar yeni başlangıç yaparsan yap, seçim hala geçerli. Çünkü mükemmelliğe değil, amaca dayanıyordu. Buraya tesadüfen gelmedin. Bu mesaj sadece güzel değil, bir çağrı. Büyük bir şeyin olacağına dair bir hatırlatma. Ama bunun seninle başlaması gerekiyor. Eğer bu sizin kalbinizin farklı atmasına sebep olduysa, sizin için olduğunu düşünüyorsanız, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenin ve kanala abone olun. Çünkü daha fazlası gelecek. Ve siz de gelişmelerden haberdar olmak isteyeceksiniz. Henüz görmemiş olabilirsiniz. Ama hareket çoktan başladı. Günlük işlerinizi yaparken görünmez olana bir tohum ekiliyor. Tanrı'nın size emanet ettiği manevi görev harekete geçiyor. Bu belirsiz bir plan değil. Adı, cennette bir tarihi olan bir şey. Rüyaları ve hayal kırıklıklarını sessizce yaşadın, bekleyiş anlarını, merak dolu anları yaşadın. Bu bir şey getirecek mi? Cevap ruhuna ulaştı. Hasat çoktan başladı, henüz gözlerinle göremesen bile. İşte bu iç huzurda hazırlık gerçekleşir. Allah gizlice kapılar açıyor ve zamanınızda yankı bulacak insanları, fırsatları ve sözleri size sunuyor. Hiç hayal etmemiş olsanız bile, ilahi destek alıyorsunuz. Belki birileri sana çok küçük olduğunu söylemiştir. Bu neslin sana göre olmadığını, çok geç olduğunu. Ama şunu bil, İnsanların söyledikleri, Tanrı'nın takdirini geçersiz kılmaz. Senin görevin hata üzerine değil, mükemmellik üzerine kuruludur. Öyleyse kalbinizin kulaklarını açın. İnce işaretlere dikkat edin. Beklenmedik bir e-posta, gecenin geç saatlerinde aklınıza gelen bir fikir, bir şeyi değiştirmeye yönelik o yoğun arzu. Bunların hepsi ilahi aktivasyonun bir parçasıdır. Ve neden ben, diye sorduğunuzda, cevap aynı olacaktır. Çünkü Tanrı yetenekli olanları seçmez, seçilmiş olanları güçlendirir. Artık tarihte yalnız değilsin. Adınız göksel mevsimlere yazıldı. Ve zamanı geldiğinde geriye dönüp bakacak ve gizli evrenin, açığa çıkan evren kadar önemli olduğunu anlayacaksın. Bir sonraki bölümde, içinde yaşadığınız bu çölün neden boş olmadığını, ruhsal bir laboratuvar olduğunu ve sizi bu nesli sarsacak bir amacı yerine getirmeye nasıl yönlendirdiğini göstereceğim. Çöllerin keşif alanları olduğunu hiç fark ettiniz mi? Tanrı, meslekleri ortaya çıkarmak için çölleri seçer. Bekleyiş, şüphe ve cevap eksikliğiyle dolu kurak günler yaşadınız. Ama her sessiz gün, zafere giden bir basamaktı. Çöl bir ceza yeri değil, bir eğitim yeridir. Tanrı orada cesaretinizi geliştirir, sadakatinizi sınar ve inancınızı güçlendirir. Orada, görünmeyeni görmeyi öğrenirsiniz. Bu bir ceza değil, maneviyatta hüküm sürmeye çağrılmış birinin size sunduğu bir armağandır. Belki de kendinizi sıkışmış hissettiniz. Başarısız olduğunuzu düşündünüz. Ama her an bir sabır dersiydi. Her gözyaşı bir dersti. Her kafa karışıklığı anı, derin bir bilgiye doğru çevrilmiş bir sayfaydı. Bu süreç sertleştirir mi? Evet. Ama aynı zamanda şekillendirir de. Görmeseniz bile, bir hareket vardı. Tanrı zihninizi hizalıyor, karakterinizi ayarlıyor, motivasyonunuzu temizliyordu. Sizi bağlamak için tasarlanmış gibi görünen şey, aslında sizi eski halinizden kurtarmak içindi. İç mücadele, dış mücadele kadar yoğundu. Ve işte o zaman, gücünün dünyadan değil, ilahi nefesten geldiğini keşfettin. Sesinin yenilgiden değil, amaca sadakatten geldiğini ve zaman kaybı gibi görünen her şey, seçimin daha büyük bir amacı olduğunun kanıtı olacak. Çünkü Tanrı hiçbir şeyi boşa harcamaz. Ne bir gözyaşı, ne bir sessizlik, ne de bir duraklama. Hayatta kalmak için değil, bir etki yaratmak için hazırlanıyorsunuz.
Ve bu duygusal arayış, bu samimi dua, bireyler, aileler ve topluluklar arasında yankı uyandıracak bir çağrıyı almanıza olanak sağladı. Bir sonraki bölümde şunu anlamanıza yardımcı olacağım. Bu seçimin ağırlığı tam bir bağlılık gerektiriyor. Ve bu amaç doğrultusunda kendinizi cesaret ve samimiyetle nasıl konumlandırabileceğiniz. Bir amaç uğruna görevlendirilmiş olan sizler, artık bu konumun ağırlığını anlamalısınız. Bu bir yükümlülük değil, bir onur yüküdür. Allah size özel bir lütuf bahşetmiştir ve bu lütfu akıllıca kullanma sorumluluğu da beraberinde gelir. Çelişkiler içinde hissedebilirsiniz. Yeterince güçlü değilim. Çok fazla kusurum var. Kendime güvenmiyorum. Bunların hepsi insani. Ancak seçilmek mükemmellik gerektirmez, inanç gerektirir. Ve kusurların ortasında bile işleyen bir inanç. Tanrı yolunuzu emanet ettiyse, kaynakları da sağlar. Melekler yanınızda, görünmez bir güç sizi destekliyor. Her zaman göremeyebilirsiniz ama içten içe yalnız olmadığınızı bilirsiniz. Attığınız her adımın ardında manevi bir örtü vardır. Yine de, seçim yapmak disiplin gerektirir. Teslimiyet. Eski alışkanlıklardan vazgeçmek. Sizi sınırlayan şeylerden kurtulma cesareti. Umut ekmeye çağrıldınız ama önce içinizin arınması gerekiyor. Zihniyetiniz göklerle uyumlu olsun. İstekli misiniz? Dünyanın gürültüsü arasında inancınızı korumanın bedelini kabul edecek misiniz? Seçim, rehavete kapılanlar için değil, iç benliklerini daha yüce bir şeye doğru yönlendirenler içindir. Bu manevi konum, mevcudiyet gerektirir. Uyanmış bir ruh. Değerinin sahip olduklarında değil, cennetten getirdiklerinde yattığını bilen biri. Ve sen bir çağrı taşıyorsun. Şimdi, doğru zaman gelecek diyen ilahi bir zamanlayıcıdan bahsedeceğiz. Bu zamanı nasıl tanıyacağınızı ve vahyin gözlerinizin önünde gerçekleşmesi için kendinizi nasıl konumlandıracağınızı keşfetmek ister misiniz? Öyleyse gelin, takip edelim. Bir zaman vardır ve o zaman cennette zaten yazılıdır. Bu, insan takvimiyle ilgili değil, ilahi zamanlamayla ilgili. Manevi evrende her şeyin sizin lehinize döneceği kesin bir an vardır. Saate baktığınızda hiçbir şeyin değişmediğini görebilirsiniz. Fakat Tanrı'nın zamanlaması farklı bir zaman dilimine, farklı bir mantığa sahiptir. O asla geç kalmaz. Ama bazen sessiz kalır çünkü bereket patlamasına hazırlanmaktadır. İşte tam o anda, daha önce kilitli olan kapılar açılacak.
WhatsApp aracılığıyla, beklenmedik karşılaşmalarla, hiç beklemediğiniz fırsatlarla doğru bağlantılar gelecek. Her şey sizin lehinize işleyecek ve büyük eylem açıkça ortaya çıkacak. Her şeyin, her acının, her bekleyişin, her değişimin bir hazırlık planının parçası olduğunu anlayacaksın. Gerçekten seçildiğine ve açığa çıkma zamanının geldiğine dair onay alacaksın. Ancak bunu yapmak için tetikte olmalısınız. Tetikte olmayı bırakmayın. Büyümeye, dua etmeye ve amacınıza uyum sağlamaya devam edin. Çünkü zaman, yenilenen inancınız ile ilahi vahiy arasındaki buluşmayı işaret eder. Öyleyse derin bir nefes alın. Manevi gözlerinizi uyanık tutun. O aydınlanma anı, kalbinizin her atışıyla daha da yakınlaşıyor. Ve şimdi ilk 5 konuyu birlikte ele aldığımıza göre, hazır olun. Bir sonraki büyük açıklama olacak. Bir zamanlar vaat edilen şey, gözlerinizin önünde tam bir gerçeğe dönüşecek. Ve şimdi buradasın. Vaat edilenin eşiğinde. Bekleyişin gerçekleşmeyle buluştuğu noktada. Her şeyin anlam kazanmaya başladığı noktada. Zaman geldi. Ve bir zamanlar uzak görünen ışık yüzüne dokunmak üzere. Sıradan bir ışık değil, iyileştiren bir ışık. Açığa çıkaran, dokunduğu her şeyi dönüştüren. Seni etkilemek için değil, özgürleştirmek için. Tüm bunları boşuna yaşamadığını göstermek için. Boşuna acı çekmediğini, her gözyaşının bir tohum olduğunu, her sessizliğin bir çağrı olduğunu, her düşüşün bir hazırlık olduğunu. Gelecek olan vahiy kişisel olacak. Samimi, kişiye özel, anlayacağınız şekilde gelecek. Ruhunuzun tanıdığı bir tonda. Ve geldiğinde hiçbir şüpheniz olmayacak. Çünkü berrak olacak, ışıklı ve farklı nefes almanızı sağlayacak. Kapıların itmeden açıldığını göreceksin. İnsanların sen bakmadan geldiğini, cevapların daha önce sadece sessizliğin olduğu yerden fışkırdığını. Hayat mükemmel olmayacak ama yönlendirilecek. Yönlendirilmiş ve artık çabalamadığını fark edeceksin, yaşıyorsun. Ve en güzeli ne olacak biliyor musun? Çok uzakta görünen şeyin aslında hep içinde olduğunu görmek. Sen vaattin. Sen seçilmiş kişiydin. Ve şimdi, aynı zamanda tanıklık da sensin. Başkaları hayatınıza bakıp ne oldu diye soracaklar. Ve siz gülümseyeceksiniz. Çünkü bileceksiniz. Her şeyi hatırlayacaksınız. Çölü, acıyı, bekleyişi, teslimiyeti. Ve gözlerinizde huzurla şöyle diyeceksiniz: Allah'tı.
Beni o seçti. Ve şimdi, beni o yarattı. Bundan böyle gerçeğin bu olacak. Amaçlı, huzurlu, mevcudiyetle yaşamak. Kimseye bir şey kanıtlamaya çalışmamak. Sadece en başından beri senin için tasarlananı yaşamak. Şimdi nefes al ve istersen gözlerini kapat. Hisset. Çünkü bu ışık çoktan dışarı akmaya başladı. Ve durmayacak. Seninle, senin için, senin aracılığınla büyüyecek. Bu mesaj yüreğinize dokunduysa yorumlara Nur 11 yazın. Bu, yüreğinize ulaşan bir işaretti. Unutmayın, şimdi başlayan şey mutlu bir son değildir. Yeni bir başlangıçtır. Uyum, iyileşme ve keşif zamanıdır. Ve artık bu konuda yalnız değilsiniz. Seçildin, şekillendirildin ve şimdi ortaya çıkacaksın. Işık gelsin, barış gelsin, yeni gelsin.